Ulusal Kurtuluş Mücadelesini başlatan, zafere ulaştıran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Ulu Önder, dünya lideri, ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz değerli kardeşlerim. Mustafa Kemal Atatürk'e verilen Gazi unvanının yüz birinci yılında sizlerin de Gaziler Günü'nü kutluyorum. Birliğimizi, bütünlüğümüzü korumak anlamında şehit olan, gazi olan herkesi minnetle, saygıyla andığımı söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ve bu topraklar stratejik öneme sahip olduğu için bizle uğraşan, bizle uğraşmaya devam edecek olan dünyaya karşı kafa tutmaya ve onlara boyun eğmemeye devam edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Aynen Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğer Torosların tepesinde bir yörük çadırının bacasının tüttüğünü görüyorsanız bil ki emniyettesiniz. Bu mücadele ilelebet sürebilir ama asla bizim boynumuzu, belimizi bükemeyecekler. Biz gazilere, şehitlere daha önceki dönemde de Seyhan Belediye Başkanı olduğumda da, Büyükşehir Belediyesi Başkanı olduğumda da elimizden geldiği her şeyi yapmaya çalıştık. Gazilerimize, şehitlerimize ne yapsak azdır. Onların haklarını asla ödeyemeyiz diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Millet ve Cumhuriyetini kurtarmak.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Adın yazılacak mücevher taşa.
Çekiyoruz efendim.
Şehit olanları.
Evet. Evet.
Başkanım. Başkanım. Efendim.
Güzel, güzel duruyor, güzel. Harika.
Daha birkaç tane daha var da <laughs> bizim yeğenler kaybettik.
Teşekkür ederim. Televizyonda görüyoruz.
Hmm.
Kaçırmıyorum.
<laughs> Sağ, sağ ol, sağ ol.
Yorumlarını. Allah razı olsun.
Sağ ol.